Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Hem YouTube'dakiler, Twitch'tekiler hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ondan sonra ee, hafif bir teknik arıza oldu ama tekrardan yayındayım. Galatasaray İstanbul, yani daha doğrusu İstanbulspor Galatasaray maçından sonra e, karşınızdayım. Konuyla alakalı hemen yorumumu dile getireyim. Korkunç bir zemin vardı. Korkunç bir zemin vardı. Ve yani bu zeminin ne yapacakları ben hala çözemiyorum. Ya öyle bir şey ki yani adamların ya topun gidişi bile belli. Ve yani rezilliğin daniskasılarından bir tanesi şu. Zemini yeşile boyamışlar abi. Zemini yeşile boyamışlar. Yani artık bu kadar ben artık yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bayağı toprak sahada top oynadık. Ve toprak saha belli olmasın diye zemini yeşile boyamışlar. Torreira yere düştüğü için saçı, forma, beyaz forma hepsi yemyeşil olmuş. Ya arkadaş burada Galatasaray var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var, Trabzon var, Başakşehir var, hatta Adana Demirspor var. Bu kadar önemli transferler yapıyorlar. Bu kadar önemli oyuncular transfer ediyorlar. Bu kadar yatırım yapıyorlar bu işe. Bu adamlar bilmiyor mu yatırım yapmamayı? Yapmazlar, yapmazlar. Bu kadar şey yapmazlar yani. Kendilerini sıkar sıkıp da bu kadar yapmazlar, yatırım yapmazlar. Bu adamlar gelmişler bu kadar yatırım yapıyorlar. Yatırımın olayı bu. Ya şurada bir adam sakatlansa ne olacaktı? Şurada bir adam sakatlansa ne olacaktı? Ya da yarın öbür gün hadi bir maçta kimse sakatlanmadı. Ya ben burada oyuncuma gitmişim, Zaha'ya yatırım yapmışım. Premier Lig'den Wilfried Zaha'yı çekip almışım getirmişim değil mi? Wilfried Zaha'yı getirdiğimde ya sakatlansaydı, bıraksaydı, adalelerini bıraksaydı bu sahada ne olacaktı? Hiç mi düşünmüyorsunuz? Torreira sakatlansa ne olacaktı? Fenerbahçe bu kadar yatırım yaptı, transfer yaptı. Fenerbahçe bu yarın öbür gün geldiğinde top oynadığında, sadece bu stat için söylemiyorum. Anadolu'daki birçok stat böyle. Anadolu'daki birçok stada gittiğinde bu kadar kötü zemini top oynadığında ya önemli oyunculardan bir tanesini kaybederse ne olacak? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya buna gerçekten bir yaptırım gelmeyecek mi ya? Artık ben artık ben puan silme cezası istiyorum ya ben. Bu artık rezalettir ya. Puan cezası verin kardeşim. Puan cezası verin ya. Puanları silinsin, ben göreyim bakayım ya hemen zeminler düzeliyor mu düzelmiyor mu? Sayın T F F Başkanı çıkmasın televizyona diyorsun ki ben işte bu ülkenin futbolunun şeyin kalkınması için, marka değeri için işte efendime söyleyeyim logo düşünüyoruz, yeni bir logo. Efendime söyleyeyim bunun seronomide çalacak şarkı yapma yapacağız. Efendime söyleyeyim sosyal medya hesapları yoktu bizi gel gelene kadar, sosyal medya hesaplarını açtık falan diyorsun. Her şey için eyvallah, tamam. E bu zeminden ne olacak? Bugün İstanbulspor Galatasaray maçında beIN Sports birçok kanalda yayınlamıştır. Birçok maçı yayınladığı gibi Avrupa'da yayınlamıştır, Kuzey Amerika'da yayınlamıştır, birçok televizyonlarda yayınlamıştır. Ya oranın insanları bu zeminleri görse ne diyecek ya? Ne düşünecekler bu zeminle alakalı?
Şaka mı yani bu? Millet diyecek ki, millet diyecek ki şey diyecek. Ya ulan en azından Arabistan Ligi'ni izleyelim ya. En azından zeminleri iyi. Ronaldo Ronaldo var, yıldız oyuncular var. Ya Türkiye Ligi neymiş? Türkiye Ligi'ni izleyeceğime giderim Arabistan Ligi'ni izlerim daha iyi diyecek. Siz böyle mi marka değerinizi yükseltmeye çalışıyorsunuz? Rezillik. Bunun hiçbir açıklaması yok. Kepazelikten başka bir şey değil. Yani Galatasaray, Galatasaray yine oynayabileceği oyunu oynadı. Ben normal her zaman ne söylerim size? Ya arkadaşlar ligin ilk haftalarında oyun beklemiyorum, skor bekliyorum. Birçok insana Twitter'da abi oyun yok, oyun yok diyorlar. Yemin billah oyun vardı bu maçta. Bak bu maçta bu zemine, bu takımın yapısına göre hakikaten oyun oynayabildik. Abi zemin çok kötü bir. Zemin zaten toprak saha. Toprakta oynadılar ya futbolcular. Rezalet yani. Ya Zaha'nın bir top kontrolü var. Ya biz burada mesela Kerem Aktürkoğlu top kötü kontrol ettiğine ne diyoruz? Ulan Kerem Aktürkoğlu şu top kontrolleri ne kadar kötü diyoruz değil mi? Ya Zaha'nın top kontrolünü görseniz kafayı yersiniz. Ama Zaha o kadar kötü top kontrol eden bir futbolcu mu? Değil. Icardi o kadar kötü top kontrol eden bir futbolcu mu? Değil. Abi ikisi topu ayağına bir alıyor, top uçuyor yani, gidiyor başka yerlere gidiyor. Ya tamamen rezillik, kepazelik, yani inanılmaz kötü. Tamamen federasyonun bu işe el atıp puan silme cezası vermek zorunda. Ona rağmen Galatasaray hem takım bu kadar kötü boyadan kay, bu tamamen boya, bu kadar kötü zeminde üstün üstün Galatasaray geliyor. Bir de üstün üstün rakip takım otobüs, tamamen full defans yapıyor, otobüs çekiyor kaleye. otuz beş dakikada Galatasaray'ın girdiği net pozisyon sayısı sekiz. Benim o da saydığıma göre. Ya benim saydığıma göre sekiz tane top poz- pozisyona giriyor ilk otuz beş dakikada. otuz beş dakikadan kırk beş dakika arasındaki pozisyon boyunca. Bir penaltısı, o penaltıya geleceğiz. O penaltıya ayrı geleceğiz. Bir penaltısı ee, şey neden ona lakaytlik bir şekilde atın gol olmuyor. Bir poz otuz beş kırk beş arasında bir pozisyonda gol oluyor. Maça bir sıfır devre arasına giriyorsun. İki tane pozisyon var. Penaltı atsan iki sıfıra nasıl gireceksin? İki tane pozisyon var. Bir gol girmişsin. Bir tane penaltıyı kaçırmışsın. Onunla beraber ilk otuz beş dakikalık dilimde de toplamda sekiz tane net pozisyon girmişsin. Maçın geneline baktığımız zaman bir Mertens'in bir de şeyin Kerem Demirbay'ın iki tane şutu da direkten dönüyor. Üst direkten dönüyor. Yani kimse gelip de bana Twitter'da görüyorum abi bu futbol nedir? İstanbulspor'a karşı on tane gol atman lazım. Abi yapacak bir şey yok. Barcelona'da Osasuna'yla karşılaşıyor. Ecel terleri döküyor. Ayrıca bu zeminde top oynayamıyorsun abi. Gerçekten baktığımız zaman Galatasaray'ın ben genel olarak oyununu beğendim. Gerçek ne yapacağını çok iyi biliyordu. Topa sahip oldu. Topu tamamen rakibe yıktı. Ha, topu, top, topu zaten rakip sana veriyor. O ayrı bir durum ama gayet de ben İstanbulspor'un sadece kırk beş ile altmışıncı dakika arasında iki kere Muslera karşı karşıya kalması haricinde de İstanbulspor'un ben bir kere hata girdiğini görmedim. Onun dışında sağdan sola merkezden tut kanatlara kadar bütün oyunlarda Galatasaray iyiydi. Hükmetti oyuna.
Ha, bu zeminde bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok. Aynı şekilde buraya kim geldi? Zemin kötülüğünden dolayı kimler burada puanlar kaybetti? Juventus geldi abi. Galatasaray'la Juventus karşılaştı. Şampiyonlar Ligi maçıydı. Juventus kaybetti. Sen zem, kötü zeminde oynamaya alışkın olduğun için Juventus'u öyle yendin. E Juventus kötü takım mıydı? Değildi. Ondan sonra gitti U E F A'da final oynadı. Şampiyonlar bir sonraki sene Şampiyonlar Ligi'nde de final oynadı. E demek ki kötü takım değilmiş. Ya zeminle belli bir oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve ben yemin billah bak Alanya Oba Stadyumu diyordum ya devamlı. Abi Oba Stadyumu çok kötü. Ha, Oba Stadyumu'ndan daha kötü bir zemin gördüm. Bu zemin kabul edilemez ya abi. Ha, Alanya Oba Stadyumu'ndan tut Anadolu'daki birçok takımın zeminleri kabul edilemez de. Bu artık çığ, çığ açtı ya artık. Bu böyle bir şey kabul edilemez yani. Ben onun dışında oyununu beğendim. Birazcık da futbola şeye gelelim. Takımın oyun yapısına gelelim. Ben takımın oyun yapısını yine beğeniyorum. Yani ben izlerken şunu görüyorum. Yani özellikle e, Galatasaray'ın Okan Buruk'un oynatmak istediği, bu arada profillerden bahsetmiyorum. Oyun içi konumdan bahsediyorum. Hakeme geleceğiz. Oyun içi konumdan bahsediyoruz. Konumlanmasından bahsediyoruz. Barcelona'nın Xavi'sine çok benziyor. Ben çok benzetiyorum. Okan Hoca bu maça tam kadro neden çıkıyor? Niye çıkması? Onu anlamadım. Yani Şampiyonlar Ligi maçı var mı? Yok. Ee, bugün Salı günü. Ee, bir herhalde benim bildiğim kadar Kaan Ayhan bir tek oynamadı. Diğer ısını, diğer, ha, şimdi şey konusuna gelirsek diğer oyuncular ısınacak. Şimdi diğer ıs- oyuncular şöyle ısınır. Bir. Önümüzdeki maça bir, iki maçtır Hakim Ziyech'i verdiği sürelerle beraber, hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam. Hakim Ziyech son iki maçtır zaten verilen süreyle zaten hemen hemen hazır noktaya getirildi. Bu maçta Mertens iki maçta zaten benim bildiğim kadarıyla süre bulamıyordu. Bir maçtır ya da tam hatırlamıyorum. Şimdi Hakim Ziyech'in ilk on bire yavaş yavaş girme vakti. Onun dışında Wilfried Zaha'nın ilk on bir oynamaya mecali yok. Zaha gibi adamları anca ve ancak kırk beşten sonra oyuna alabilirsin. Onu öyle ısındırıyorsun. Tete ilk on birlik bir oyuncu zaten. Biraz önce söylediğim gibi. Onun dışında Kerem Demirbay'la e, Torreira oynadı ama Sergio Oliveira da ısındırdı. Yani adamları ısındırabilmek için atıyorum kırk dakikalık kondisyonu olan e, kırk dakikalık kondisyonu olan adamı ilk on bir başlatamazsın. Şimdi an, anlamamız gereken mevzu bu. Şimdi bütün oyuncular maç kondisyonu olarak hazır duruma gelir. Hepsi tam hazırdır. Ee, sen dersin ki bu maçta o zaman bunu oynatırım. Diğer maçta da bunları oynatırım. Ama buradaki temel olay şu. Yani sen bu maçta dört tane değişiklik, beş tane değişiklik yapacaksın. Diğer maçta dört beş tane değişiklik yapabilmen için Şu yap, şunu yapman gerekiyor. Bütün oyuncuların doksan dakikalık en azından yetmiş beş seksen dakikalık bir kondisyon durumunun olması gerekiyor. Şimdi Galatasaray'da Sergio, Sergio Oliveira gerçi o vardır onun o, o kadar gerçi yok. Yani Sergio Oliveira'nın o kadar kondisyonu yaş, yani bilmiyorum geçen Ocak ayından beridir yok ama Zaha'dan Ziyech'e e, birçok futbolcuda yeni gelenlerden bahsediyorum. O şey yok. En az yetmiş beş dakika oynayabilecek bir kondisyon durumu yok. E ondan sonra da tabii ki de bunları sonradan oyuncu değişiklikleriyle adapte ediyorsun. Bazılarına yirmi dakika veriyorsun, sonra bir maçta otuz beş dakika veriyorsun, sonra falan filan böyle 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 oynatarak onlara o şeyi verebiliyorsun. Ondan dolayı. Ha, Davinson Sanchez ve Ndombele'den bahsediyorsan da onlar maalesef kural gereği e, ertelenen bir maç olduğu için ondan dolayı oynamadı. Şeye gelirsek, konumlanmaya gelirsek de ben Barcelona'nın Xavi'sinin takımına daha çok benzetiyorum Galatasaray'ı. Yani tabii ki arada profil, inanılmaz korkunç profil farkları var. O ayrı bir şey. Ama ona baktığımız zaman e, nedir? İşte sağ bek, sağ bekin orta sahada konumlanması. Bu maçta çok net bir şekilde gördük. Yani e, Torreira ile olduğu, Torreira'nın olduğu bölgeye çok fazla orada Boey'i gördük. Onun dışında sağ kanat oynayan Tete'nin birazcık ki burada Cancelo ile kıyaslayabilirsin ama tabii ki dediğim gibi profil farkı var. Yani Cancelo baktığı zaman teknik oyun kurucu bir bek. E, Sacha Boey daha dinamizmiyle ön plana çıkan bir bek. Hani onların profillerini karşılaştırdığımı düşünmeyin. Konumlanma. Yani saha içerisinde bir oyuncunun konumlanmasından bahsediyorum. İşte sağ bekinin orta saha ön libero bölgesine konumlanması ve orayı kalabalık bir, bir kişi daha fazla oynaması. Onun dışında sağ kanatta oynayan daha driblingçi bir kanadın ki Tete, orada da mesela Raphinha var. Geçen sene Dembele vardı. Daha çizgiye basıp genişte oynayabilmesi. Onun dışında sekiz numara oynayabilen, daha oyun kurucu sekiz numara gibi oynayabilen oyuncunun ki Barcelona'da Frenkie de Jong'tur bu. Galatasaray'da onu Sergio veya Kerem Demirbay'la oynatmaya çalışıyor. Daha altı numaraya da yakın bağlantılı bir şekilde oynatması. İşte sağ kanat forvette santraforun birbirleriyle bağlantılı uyumlu olması ki mesela Barcelona'da o Joao Felix'le e, şeydir, e, Lewandowski'dir. Burada Kerem Aktürkoğlu'yla Icardi'nin bir beraber bir uyumu var. E, o konuda çok iyi. E, bunlar hepsi, hepsine baktığımız zaman yani bu saha içi konumlandırmayı Xavi ile Okan Buruk çok benzeştiriyorum ben. E, özellikle orta sahadaki o sayısal boşluğu ve tempo boşluğunu Boey'i oraya kaydırarak bir çözümlendi, bir çözüm bulabildi orada. O da çok iyi bir şey. Tabii hala Mertens'in fizik olarak ki normal otuz yedi yaşında geriye gitmesinin ceremesini Galatasaray çok fazla çekiyor. Yapacak bir şey yok. Çünkü adam otuz yedi yaşında ve adamın artık o yani zaten İtalya'da son sezon oynarken bu adam sahte dokuz gibi oynuyor, oynuyorken e, sen geldin bu adamı sekiz buçuk on numara gibi oynatmaya çalışıyorsun. O tempoya sahip bir oyuncu değil. Bunlar tamamen olabilecek şeyler ama Galatasaray'ın ben sisteminin yavaş yavaş oturduğunu görüyorum.
E, Fenerbahçe maçı Fenerbahçe maçında konuşacağız. M bir saat. E, galiba yarın Fenerbahçe'nin maçı. Tam bilmiyorum şu an şeyde bakmadı. Fikstüre de bakmadı. Fener maçı yarın olması lazım. Yarın Başakşehir maçını değerlendireceğim. Ondan sonra e, Galatasaray sistemini ben yavaş yavaş oturduğunu düşünüyorum. Ondan sonra Abdül, bu maçla alakalı Abdülkerim'le Kaan Ayhan gerçi çok fazla top gelmedi ama fena değillerdi. İyi götürdüler orayı. Sacha Boey yine mükemmeldi. Ama dediğim gibi yani ya biraz normal zemin olsa hem o tak, oyunu tam olarak anlatabileceğim size. Oyuncuların bireysel performanslarını tam olarak anlatabileceğim size. Her şeyi teker teker anlatabileceğim. Onda bir sıkıntı yok. Ama o kadar kötü ki. Yani ben mesela ne diyeceğim bu maçla alakalı? Arkadaşlar Zaha'nın top kontrolleri çok kötü mü diyeceğim? Ya Zaha'nın top kontrolü kötü olabilir mi? Ama abi rezalet bir şey zemin var. Ben buradan tekrardan söylüyorum. Yine konu geliyor geliyor zemine geliyor. Yani federasyon başkanı çok sert kararlar vermek zorundasın. Sadece bu maç için söylemiyorum bak. Alanya Fenerbahçe maçındaki Alanya maçının zemininden bahsediyorum. Bu Galatasaray maçındaki zeminden bahsediyorum. Anadolu'daki diğer zeminlerden bahsediyorum. Sert karar verin artık. Uyarı vermeyin. Verin deyin ki kardeşim ben senin üç puanını sildim. Hadi görüşürüz. Bitti. üç puanını siliyorum diyeceksin. Tak. Silmedin mi? Sana süre veriyorum. Şu süre içerisinde silmezsen bir üç puanını daha sileceğim. O zaman ben göreceğim mevzuyu. Saçma sapan artık ben böyle zeminleri görmek istemiyorum. Penaltı pozisyonuna gelirsek korkunç bir şekilde sinirlendim. İnanılmaz sinirlendim. Benim hayatım boyunca en nefret ettiğim şey lakaytlık. Ha bir insan bak ben işini ciddiye almayıp lakayt olan insanlara uyuz olurum. Ha bir şey vardır. Atıyorum skor olur dört sıfır. Artık iş bitmiştir. Lakayt olabilirsin. O senin zevkine kalmış bir şey. Eğlenmene bak. O çok önemli değil. Atıyorum sen İstanbulspor'a karşı tak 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 üç sıfır dört sıfır kazan, kazanmışsın. Bir de penaltı olmuş. İstediğini yapabilirsin. Şova da dökebilirsin sen bu işi. O beni ilgilendirmez. Eğlenirsin. Ama maç sıfır sıfır. Zemin berbat. E, takım on, on kişiyle savunmaya çekilmiş. Otobüs çekmişler kaleye. Kazanabileceğim veya kazanamayacağım belli değil. Burada bir puan kaybı yaşayabilsen neler olabileceğini tahmin bile edemiyorum. Sen gelmişsin böyle lakayt işler yapıyorsun. Benim kaldıramayacağım işler bunlar. Böyle bir şey olamaz abi. İnanılmaz sinirlendim. Adam gibi topu yuvarla git ya. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki öyle bir şey yaparak? Çok sinirlendim o penaltı pozisyonunda. Ama işte dediğim gibi yani Icardi öyle bir adam ki orada penaltıya atıyor. Normalde bir hafta konuşulur. Tamam mı? Galatasaraylılar ki vay efendim şöyledir, vay efendim böyledir der, yangın yaparlar. Fenerliler, Beşiktaşlar taşak geçer. Olay tamamen Icardi'nin üzerine kalır. Diye, olur ya böyle olur normalde. Yok, Icardi geliyor beş kişinin arasından bir tane alıyor topu, dınk diye bir vuruyor. Pat diye bir koyuyor. Gol oluyor. İk, iki, ilk daha maçın ikinci yarısı değil bak. İlk yarıda soyunma odasına girerken o rahat, rahat olarak giriyorsun.
Baktığın zaman. Icardi de böyle bir adam işte. Böyle özel <laughs> yeteneği olan bir adam. Ama dediğim gibi bir daha böyle bir şey tekrarlanmasın. Şov skor alındıktan sonra yapılsın. Skoru arttırsınlar. Ondan sonra şovunu yapabilir ama bu olacak iş değil yani. Onun dışında Kerem Demirbay'ın şutu. Keşke gol olsaydı diyorum. Yani o topun havadan ye, havadan böyle yere doğru süzülmesi. on numara beş yıldızlı. on numara beş yıldızlı. Ee, Mertens'in pozisyonu da üzüldüm. Ama Mertens'in bir önceki pozisyonu var. Ya Sacha Boey miydi araya bırakan? Sacha Boey'i araya bırakmış. Topu out'a. Ya niye out'a vuruyorsun abi? Vur ön direğini do- yakın, ön, yakın ön direğe doğru. Aban gitsin ya. Yani Mertens sen niye abi kaleyi tutturamıyorsun şu topları ya? Geçen Muslera'ya laf ettim. Muslera'ya laf ettikten sonra Muslera bu maçta iyiydi. Mertens'e de söveyim isterseniz. Ben anlamadım ki yani. Ben kime ne zaman laf etsem bir sonraki maç adam toparlanıyor. Mertens! Kendine gel artık ya. Mertens kendine gel artık ya. Bıktım abi seni şu kale, kaleye vuramaman toplarından ya. Her vurduğun topu dışarıya vuruyorsun ya. Kaç milyon euroluk topçusun. Bıktım artık senden ya. Şu topları bir kaleye vur artık ya. Yeter kardeşim, böyle olmuyor ya. Artık yeter bak, bu kadar maaş alıyorsun. Ya çok bir şey istemiyorum. Kaleye tutsun ya şutları. Şimdi TikTok'ta bana döver, dö, bana küfür edecekler. Abi bizim topçumuz hakkında ne biçim konuşuyorsun abi falan diyecekler de büyük ihtimal. Neyse çok önemli. Yazın iddiada varsa önümüzdeki maç Mertens'in golü var, asisti var. Bir gol bir asist oynayacak bak görün. Ondan sonra e, hakem, hakem hakkında konuşayım. Hakem genellikle fena değildi ama hakemin aa, hakemin olayı yetmiş dakikadan sonra başlıyor. Dakika yetmiş yetmiş beşten sonra bir başladı hakem ipe, ipe eline aldı. Dedi ki baba ben götten yedim. Koşamıyorum. Düdük çalıyorum. Her şeyde oyun durduracağım. Düt. Dur kardeşim. Atağa çıkıyoruz. Düt. Oyun dur. Bir yerde korner. Düt, dur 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 dur. dur. Oğlum aa, kontak çıkma yok. Düt. Ya hay senin düdüğüne be kardeşim ya. Öyle anlamsız yerlerde öyle anlamsız oyunlar durdurdu ki ya niye? Bir yerde Sacha Boey'ne ya bir yerde Sacha Boey'ne gitti kornerini yedi ya senden çıktı diye. Hasta ha. Ya hakikaten kafayı kırmış. Artık devre arası ne olduysa başına ne geldiyse. Ya Sacha Boey korner bekliyor. Korner kullanacağız. Adam gitti dedi ki senden çıkmış out. Out vardı ya kornere.
Böyle bir mantık olabilir mi ya? Hakem, hakem yetmişten sonra çok belli. Bak şey demiyorum. Hakem rezaletti. Zaten hakemlik yok. Şey, e, eyyam yapıyor bu falan demiyorum. Öyle değil. Belli ki kondisyonu yetmiyor. Zaten Türkiye'de biliyorsunuz ki e, bizim hakemler FIFA'nın şeylerine gittiler, kurslarına gittiler. Hiçbirisi onay alamadı. Hiçbiri onay alamadı yani, bu doğru bir şey. Sebebi de şey, fizik. Ya fizikten koşamadıkları için onay alamıyorlar FIFA'dan. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Şortun üstünden geçti. Ben onu defalarca baktım. Ya o korner abi. Ya korner yani, şortuna değdi. Abi bak şimdi şöyle bir şey var. Şu laf da saçma. Şortuna değdi. Ya abi bir bacakla bir şort arasındaki aralık ne kadardır? Minimal. Minimal bir yerdir değil mi? Yani bir insanın şortuna çarpıyorsa bacağına da çarpar. Bacağına çarpıyorsa yön de değiştirir. Tek seker aynen. O zaman derim ki tamam okey, hakikaten out çarpıyor. Ee, Zaha'ya gelirsek Zaha da arıza devam etmiyor. Ümidi de kesmiyorum. Özellikle Zaha'nın Abdülkerim'in sayılmayan golünde ve birkaç pozisyonda Zaha'nın araya bıraktığı toplar inanılmazdı. <laughs> Yani Mertens, Kerem Aktürkoğlu ve Angelino'dan beklediğim pasları Zaha oyuna girdikten sonra Zaha kendisi atmaya başladı. Ee, evet, Premier Lig temposuna sahip değil ama Zaha'nın oyuna girdikten sonra bu zeminde, yine altın çiziyorum bak, bu zeminde ee, performansını gerçekten şeydi. Ee, ben beğendim. Bu arada beğendim. Bir kendi evimizde bir tekrardan ikinci yarı şöyle bir otuz dakika oynarsa cilalayacağımızı düşünüyorum. Ee, onun da yavaş yavaş kendine geleceğini düşünüyorum böylelikle. Onun dışında konuşacağımız başka, Manu deplasmanında iki tane tıklatırsa şaşırmam. Bilmiyorum. Ha, Oliveira meselesi var. Ya Oliveira'ya bu maçta rezalet diyemeyeceğim çünkü ortada yoktu. Oyuna girdi, oy, bir oynadı, bir şeyler yaptı ama yani şöyle bir şey var. Oliveira oyuna girdikten sonra baba sen ne yapıyorsun ya falan dedirtecek bir pozisyon yoktu. Ee, yani şöyle bir şey vardır. Eski gazete küpürlerinde oyuncu puanlarlardı ya.
Hani bir bilirsiniz veya maç koliye girersin. Bak maç koliye girdiğin zaman bana göre e, Sergio Oliveira'nın puanı beştir. Ne dörttür ne altıdır. beştir. Standart puan. beş. Eskiden gazetelerde puanlamalar verirdi. Şöyle bir mevzu olurdu puanlamalarda. İşte sonradan oyuna girenlerin yanına soru işareti koyarlardı. Hani abi ne iyi ne kötü bilmiyoruz. Yani oyuna girdi bir şeyler yaptı gibisinden. O eskiden gazetelerin kenarlarında işte oyuncu puanlarken yetmişte mesela oyun, oyun bir oyuncu girerken soru işareti koyarlardı. Yani Victor Nelsson'la Sacha Boey sonradan oyuna girenler arasında soru işareti. Yani oynadılar. Bir şey yapmadılar ya öyle. Yani maç, maçı öylesine bitirdiler ya. Girdikleri gibi maçı da bitirmesini bildiler öyle yani. Sacha Boey'e daha ne parantez açayım be abi. Sacha Boey mükemmel topçu ya. Ya inanılmaz bir topçu Sacha Boey. Cansu Vardar hoş geldin. Sacha Boey inanılmaz topçu ya. İnanılmaz beğendim yani. Orta sahaya kayıyor inanılmaz. Orta sahadan genişe açılıyor çizgiye doğru inanılmaz. Çizgiden bir daha orta sahaya giriyor inanılmaz. Bütün topçulara mücadelesiyle yıldırıyor, topu veriyor. İnanılmaz. Vallahi abi inanılmaz topçu. Yemin ediyorum yani hakikaten onun yerini doldurmak zor olacak diye düşünüyorum. Şimdiden araştırma yapmaları lazım. Onun yerine bir tane daha o minvalde bir oyuncu bulmamız lazım yani. Öyle düşünüyorum. Şimdi yirmi iki, yirmi iki dakika olmuş. Ben YouTube için bunu kapatıyorum. Biz Twitch'te sohbetimize devam edeceğiz. YouTube'dakiler beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.